Ne işin var senin ayak altında? Geç ya.
Tamam kızım, tamam, tamam, tamam.
Geç. Geç üf. Senle mi uğraşacağım bütün gün ya?
Tamam.
Geç.
Tamam, tamam.
Yeter artık.
Tamam.
Bıktım senden. Dolanma. Üf. Geç şöyle otur. Yeter ya. Senle mi uğraşacağım aklıma kadar? Yeter ya. Yeter, bıktım usandım ya. Oğlu ayrı dert, anası ayrı dert. Geldim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptınız hanım? Yemek hazır mı?
Evet hazır.
Ne hazırladın?
Zıkkımın kökünü hazırladım. Geç.
Yine mi dert var bunda?
Evet, annen durmuyor. Ayak altında çok dolanıyor.
Ya bir yaşlı annemdir. Bir bakamıyorsun ona ya.
Ne yapayım, yaşlıysa yaşlılığını bilsin ya.
Tamam hanım. Yemeği hazırla, yemeği hazırla hadi.
Sen bekle bir ya, bekle. Dökeceksin yine her tarafa. Bir bez getireceğim sana.
Annem çok mu üzüyor bu seni?
Üzmüyor oğlum, üzmüyor. Ben iyiyim. Üzmüyor.
Al şu önlüğü, şöyle. Her tarafa döküyorsun. Huzur evi bile kabul etmez seni be.
Kusura bakma, döküldü biraz. Tamam, kusura bakma.
Veysel, yeter artık, bıktım. Şu anneni al, artık huzur evine yerleştir. Her tarafa döküyor, görmüyor musun? Yeter, bu kadar.
Hanım ne diyorsun Allah'ını seversen ya? Bir tane annem var ya, ne huzur evi ya. Bırak bir tabak yemek yiyor, fazla bir şey yapmıyor, artık ona da katlanalım.
Katlanamıyorum. Ya annen gider bu evden ya da ben giderim babamın evine.
Ben nasıl götüreyim huzur evine bırakayım? Dur bekle, bir çaresini bulacağız inşallah ya. Bekle, sabret.
Bundan sonra bu kadın bu sofrada oturamaz. Midem bulanıyor. Ben ne yapacağımı biliyorum Veysel.
Ah kızım ah, kaderim kader olsaydı şimdi böyle ağlar mıydım? Kaderim kader olsaydı, kaderim kader olsaydı, şimdi böyle ağlar mıydım? Bu dertlere düşer miydim? Çileleri çeker miydim?
Yeter be yeter. Şimdi bu mu çıktı?